Tamam.
Yanar. Mu döküldü?
He, suyu döktüm. Ayağım değdi.
Yanar. Yanar.
Evet, Halil biber doğuruyor.
Biber doğruyoruz ama temkinliyiz. Niye temkinliyiz? Şimdi ileriden bir yol geçiyor yalnız. Çevreye bir görün.
Biraz uzak, sis çökmeye başladı.
Sis çökmeye başladı. Tam kurtların mekanındayız. Ayı falan da var, domuz da var. Acayip bir mekana geldik. Sis de çöküyor. Günübirlik kampa çıktık. Bakalım ne olacak. Duman beni boğdu duman. <laughs> Ben burnumuzu akıttığımda var ya. Neyse genzimizi iyi bir temizler. Ayı ve kurt biraz civarda şey yapar. Sinsi bir şekilde gelir. Tam kurtun havası. Ama sisin ortasında kaldık. Bir buraya çökmedi. Sıvı yağ çok pahalı. Gücümüz yetmedi ona.
<laughs> Fakirliğin gözü çıksın.
Gerçekten yani pahalı olduğu için alamadık sıvı yağı. Yani mecburen margarin aldık ya. Neyse.
Lan oğlum nereye gitsem duman oraya geliyor ya.
Geç.
Yandım.
Öbür tarafa geç bak.
Üf. Bunun üstüne krem şanti almayı da unuttuk.
Başka sefer artık. Selam dostlar. Doğadayız. Hem günübirlik kamp yapıyoruz hem geziyoruz. Issız bir yerdeyiz. Başta selam vermemiz gerekiyor da fragman şeklinde giriş yaptık. Kıymalı makarna yaptık. Soğan, biber, mantar. Süper olmuş var ya.
Ekmek almıyor musun?
Alacağım.
Öyle mi?
Kaç aydır dışarı çıkamıyorduk. Yasaklardan, yoğun iş temposundan. Şimdi ormanın içinden çıkacağız. Gezeceğiz. Medeniyet izleri arayacağız. Figürler arayacağız. Semboller, işaretler arayacağız. Duman bizi biraz boğdu. <laughs> Mıknatıs gibi dumanı çekiyoruz. Ne tarafa geçsek o taraftan bizi üflüyor. Tam kurtların bölgesindeyiz. Aşırı derecede var burada. Aşırı derecede. Hala süper. Hele böyle bir doğada soğuk, kar, yağmur kar karışık atıştırıyor bir yandan. Hafiften böyle çizil çizil.
Daha ileriye gidecektik de. Yol çamur. Araba gitmez. Kalırız. Kalırsak bizi çekecek.
Bir Allah'ın kulu yok.
Yakında köy yok. <laughs> Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdeyiz. Tavalayı da evden getirdik. Birini marketten aldık da. İnternet sitesinden bakıyorum. Irmak bir tane tavaya döküm bildiğin tava. Şundan da küçük hatta. Küçük tavaya 400 lira diyor. Döküm kamp tavası. Ne? Kamp tavası diye 400 TL.
Altından mı yapmışlar?
400 lira ben verir miyim onu tavaya? Biz ayçiçek yağı kullanamıyoruz. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum. Şu arkaya oturacağım.
Üşüdün mü?
Arkaya oturacağım, yok şuraya. Bacağım ağrıdı ya.
Gel buraya otur.
Nereye? Sen?
Buraya güzel. Dururum ben şurada.
Benim kemik kırıldıydı ya.
He.
Yemek güzel olmuş.
Harbiden güzel olmuş ha. Uğraştık bayağı abi. Tavayı bir ateşe oturtturamadık. <laughs> Tava kayıyor, su dökülüyor. Makarnanın suyu gidiyor. Belki 5 kere su ekledik. Yani bize şey lazım. Böyle saç gibi oturtturacağız.
Tel lazım, tel.
Böyle bir ortamda temiz hava, temiz hava da var ya, böyle 10 tabakta olsa yersiniz vallahi. Ekmeği az ye, hep yağ yapıyor sana.
Aman.
Daha gidecektik ileriye doğru. Zirveye doğru. Şuradan ama ileriye baktık çöküyor. Kuşlar bizim gitmemizi bekliyor. Dünyanın palamutu var orada. Sincaplar yiyorlar. Şimdi bakalım. İnceleyecek bir yer nereye bulabileceğiz? Buluruz. O karşı kayalığın olduğu yere çıkacaktık. Ama tehlike büyük burada. Gerçekten tehlikeli bir yer. Yerde bir sürü domuz ayak izleri var. Öyle birkaç tane değil. Sürü 40-50 tane bir sürünün ayak izi var. Büyük ihtimal çevrede bir yerde yuvaları var. Sürekli ilgimi çeken bir yer vardı. Tam şu kayalık. Karşıda duruyor. Kayanın orada dizilmiş taşlar var. Resmen yani el işçiliği yapılmış. Oraya doğru şöyle bir ilerleyelim bakalım. Hep buradan geçerken görüyordum. Kısmet bugüneymiş.
Neye benziyor sence buraya? Kayaları bir bir yerleştirmişler buraya. Büyük kayaları. Ha, şu anda mümkün değil. Emrah. Şu tam bir yılanın başı gibi duruyor. Gel. Zaten orayı yapmışlar.
Buradaki gözü gördün mü?
He?
Buradaki gözü gördün mü?
Evet. Gel sen buradan yılanı gör. Şurası tam yılan şeklinde yapılmış. Yılanın başı gibi. Ondan sonra yılanın başın ağzının olduğu yer sanki el ile yerleştirilmiş gibi duruyor. Şimdi şurası bariz yapma. Yılanın başı gibi duruyor.
Burası yolmuş zaten.
İçeriden buranın yapıştırma oldu hep belli. Ara çizgi falan içerisi dümdüz çünkü. Horasan'la burayı yapıştırmışlar. Horasan da üstten belli. Horasan kendini bu şekilde belli eder. Bu Horasan. Kaya farklı açılardan bakmam lazım.
Asıl malzeme aşağıda.
Yuvarlak oyum yapılmış, sanki oraya saklama alanı yapılmış gibi.
Allah! Çeşit çeşit taş var lan burada. Bura kopmuş gitmiş.
Bir yandan da çok çok sakat bir yerdeyiz.
Şuna baksana. Şuna baksana.
Bura kaymış.
Yapıştırma. Bak oraya bak. Karşıya.
Onun yapıştırmasını da geçtim. Şu taşlara bak, hep yerleştirilmiş. Karşıdaki kayanın el işçiliği komple yapıştırmışlar, birleştirmişler.
Bak o da o aşağı bakıyor. Oraya bak. Şu karşı kayalık var ya bak. Ucdaki bak kuş gibi duruyor yani.
Tam şu kaya. Şuna bakıyor. O da oradan burnu karşıya bakıyor. Artı.
Şurada.
Orada bir tane daha var. Aynen öyle. Neredeydi alamadım. Kamera buraya komple alıyor. Tam şu kayanın burun kısmı var. Aşağı doğru bakıyor.
Oraya bakıyor. Bak ona bakıyor, ona bakıyor, o da tam karşıya bakıyor.
O da karşıya bakıyor. Ama aşağıda manzara süper. Şimdi aşağı manzarasını bir alalım.
Aşağıda inemeyiz, nerede ineceğiz?
İnmeyeceğiz de şu yukarıdan bir manzarayı almam lazım.
Dikkat et ha, kayıp düşme. Ölür vallahi.
Aynen öyle. Buradan kurtuluş yok.
Şelale geliyor. Dere akıyor. Emrah, orada bir şey fark ettin mi?
Ne?
Suyun ilk ağacın oradan akıp geldiği yere bak. Orada ağaç tek.
He.
Ağacın akıp geldiği yeri var ya, orayı incecik kanal şeklinde yapmışlar. Fark ettin mi?
He.
Ya aşağı geliyor, aşağıda da komple oraya bir yere düşüyor. Düştüğü su ilk düştüğü yerden ikinci düştüğü yere düşüyor bir de. Alt taraf sanki havuz şeklinde yapmışlar. Üst tarafta tuzak, altın tuzağı yapmışlar.
Mağara girişini görüyor musun?
Evet, karşıda bir mağara girişi var ama çok tehlikeli bir yerde.
Aynen.
Tam şurası.
Oranın yolu varmış bak.
Şurası tam bir mağara girişi. Oranın yolu nerede?
Soldan geliyor bak.
Soldan geliyor aynen.
3-4 tane ağaç var ya.
Şuradan geliyor, şu şekilde geliyor oraya.
Yukarıdan geliyor bak.
Evet. Ama çok tehlikeli.
Aynen.
Yüksek bir yer. Oo. Şimdi arkamı döndüm şu ayıya baktım da. <laughs> Şöyle bir. Sanki uluyan bir kurt gibi duruyor. Burnunu dikmiş. Burun kısmı, ağız kısmı, göz kısmı. Güzel yapmışlar. Ama kendimizi bağlamamız lazım, düşeriz.
Yo. Bak o dibe bak.
Ağaçlardan tutunarak inersek eğer.
Bak o dibe bak. O dibi gördün mü? Orası zaten yol bak.
Evet, yol.
Dip.
O taraftan geliyor, oraya giriyor. Yaşam alanı da olabilir.
Aynen.
Artı bir mağara da oranın sonunda var. Bak yol, patika yol belli.
Aynen.
Üst üste burada kayalar varsa hep dizmişler. Bariz bir şekilde yapılmış. O bile dizilmiş. Üst üste kayalar. Dizilmiş ve yapıştırılmış. Tam Emrah'ın durduğu yerde bura dikkatimizi gerçekten de çekti. Şimdi her tarafta ot var. Bakın. Her tarafta ot var. Ayağımın altında bile ot var. Ama oraya geldiğimiz zaman orası kupkuru. Orada ot bitmemiş. Kuru dal ot bile yok yani.
Boş.
Boşluk sesi verir. Mahzen olma ihtimali yüksek. Yılan genelde, yılanı tanımanız lazım. Yılan genelde mağara gibi yerleri sever. Mağara, mahzen. Bu tarz yerlerde sever. O da orayı gösteriyor.